Bugün sizlere 1989'dan 1998 yılına kadar basılmış olan madeni 500 liralardan bahsedeceğim. Bu yıllar arasında bir seri de var ki o serideki para Türkiye'de değil Meksika'da basıldı. Bundan da bahsedeceğim. Öncelikle bir paramızı inceleyelim. Paramıza baktığımızda %70 bakır, %30 çinko içeren pirinçten basıldığını görüyoruz. Bu da paraya altın sarısı bir renk veriyor. Korozyona karşı da dayanıklı oluyor. Yıllar geçse bile yüzeyin çok fazla kararmamasını sağlıyor. Paranın teknik özelliklerine baktığımızda ağırlığının 6.1 gram olduğunu, çapının 23.75 mm olduğunu, kalınlığının da şöyle yandan göstereyim 1.6 mm olduğunu görüyoruz. Kenarı da gördüğünüz gibi tırtıllı olarak basılmış bu paramızın. Paramıza baktığımızda 1989 yılında basılan bir versiyonu var bu paramızın. 1989 yılında bu paradan iki farklı yerde basılıyor. Bir İstanbul'da Darphane'de 131 milyon adet basılıyor. Bir de Meksika baskısı olan paramız var. Orada sadece 70 bin adet basılıyor bu paradan. Dolayısıyla Meksika baskısı olanlar, daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi bir paranın basım adedi ne kadar azsa değeri o kadar fazla. Meksika baskısı olanlar da koleksiyon açısından biraz daha değerli oluyor. Peki diğer yıllarda kaçar adet basılmış? Bunları da hızlıca görelim. 1990 yılında 100 milyon adet basılıyor bu paradan. 1991'de 30 milyon adet basılıyor. 92'de 10 bin adet basılıyor. Bakın binlere düştük. 1993 yılında 1750 tane basılıyor bu paramızdan. 1994'te 5000, 95'te 5000, 96, 97 ve 98 yıllarında 5'er bin adet basılıyor bu paramızdan. Peki dedik ki paranın basım sayısı ne kadar azsa değeri o kadar fazladır dedik. Bir de daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Paranın ne kadar çile yakınsa elinizdeki para değeri o kadar fazla demiştik. Peki bu paralar ne kadar ediyor? Basım adetleri her ne kadar azalarak gitse de genellikle çok nadir olanları 1000 lira civarında, 2025 Aralık ayı için verdiğim bu fiyatlar yıla göre, bu videoyu eğer daha ileriki bir zamanda izliyorsanız yıla göre enflasyon farkını alabilirsiniz. Ama 1000 lira civarında, 850 lira civarında en temizleri, en az bulunanları alıcı bulabiliyor. En çok olan basılanlar da işte 150 milyon basılmış para da genellikle 5-10 lira arasında ya da bazen durumları kötüyse artık kilo halinde de alıcı bulabiliyor. Genel olarak paraların değerlerinin nasıl bulunduğu ile ilgili ve paraları nereye satabileceğinizle ilgili iki farklı video çekmiştim. Bu videoları şu anki videonun üstündeki linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için de videoları beğenip paylaşabilirsiniz.